Niğde Anadolu karşılaşmaya başladı. Yunus Emre karşıladı Hekimoğlu F K'da Musa Caner. Sol tarafta kendi gidiyor Musa. Aykut'un baskısı var orada. Musa ceza alanı içerisine girdi. Musa, top hala Musa'da. iki Niğde F K'nın orasının ortasını yaptı. Defans karşılıyor. Dönen top Yasin'in vuruşu. Yine Niğde F K defansı uzaklaştırdı topu sevgili izleyiciler. Baskı vardı o bölgede. Hatalı pas Musa Beşir. Muhammed Beşir. Muhammed ceza alanı içerisine girdi. Şimdi pasını verdi ama bir top kaybı. Önemli bir pozisyon Emre Oymak. Bomboş kaleye bir anda karşısında gördü ama topun kontrolünü sağlayamadı. Kerem sağ tarafta Yasin topla buluştu. Yasin şimdi pasını verdi Halil İbrahim. Duvar pası güzel. Ama Niğde defansı dikkatli. Tekrar bir e, topu kazandı Musa Caner. Musa, Musa kendi gidiyor. Vuruşunu yaptı. Dönen top bir karambol anı. Musa top ağlarda sevgili izleyiciler. Bir karambol anı demiştik. Musa Caner Aktaş otuz yedinci dakikada Hekimoğlu Trabzon'u bir sıfır üstünlüğe taşıyor. Çok klas, çok teknik bir vuruş. Bir an karambol anı, dönen toplar Musa önünde buldu topu. Ve güzel klas bir vuruşla birlikte topu ağlarla buluşturan isim oldu Hekimoğlu Trabzon F K'da. Tekrar Musa'ya doğru gönderiyor topu. Musa ve top ağlarda sevgili izleyiciler. Çok enteresan bir pozisyon. Duvar pası, Musa düşerken topa vurdu. Kaleci de Enes kalesini terk etmişti. Ve top ağlarla buluşuyor elli sekizinci dakikada Musa Caner Aktaş kendisinin iki kendisinin ikinci golünü kaydediyor. iki sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Hekimoğlu Trabzon rakibi karşısında sevgili izleyiciler. Defans uzaklaştırıyor. Emre Oymak topla buluşmuş. Şimdi kontratak şansı yakaladı Musa Caner Aktaş ile Hekimoğlu Trabzon sevgili izleyiciler. Abdülkadir desteğe geldi. Sol tarafta Halil İbrahim'in önüne doğru hızlı bir top. Yetişebildi mi topa ve topu dışarı çıkmasına izin vermiyor. Şimdi orta ve top ağlarda sevgili izleyiciler. yirmi dört numaralı formasıyla Abdülkadir Beyazıt takımının üçüncü golünü kaydediyor. iki dakika önce oyuna dahil olmuştu Abdülkadir Beyazıt Hekimoğlu Trabzon'da takımının üçüncü golünü kaydediyor değerli izleyenler. Hekimoğlu Trabzon üç, Anadolu, özür diliyorum, Niğde Anadolu Futbol Kulübü sıfır. Dakikalar yetmiş üçü gösteriyor. Tekrar Mustafa'ya doğru göndermek istedi mi? Kaybediyor topu. Hakan kendi gidiyor. Abdülkadir desteğe geldi. Berkay Sefa Kara, Yunus Emre yine o bölgede. Şimdi Yunus Emre topla buluşu. Kaleci Enes kalesini terk etti ve top ağlarda sevgili izleyiciler.
Top ağlarda sekseninci dakika Yunus Emre Gedik takımının dördüncü golünü kaydediyor. dört sıfırlık üstünlüğü yakalıyor Hekimoğlu F K rakibi karşısında sevgili izleyiciler. Enes. Hakan Demir. Hakan direkt kaleye doğru vuruyor ve top ağlarda. Hakan ceza yayının üzerinden kaleye görür görmez şutunu çekti ve takımının beşinci golünü kaydediyor Hakan Demir. seksen beşinci dakika değerli izleyenler. seksen beşinci dakikada Hakan güzel bir gole imza atıyor Hekimoğlu Trabzon'da sevgili izleyiciler.